Evet, merhabalar. Videonun girişinde paylaştığım gibi böyle bir elektrikli otomobilde yola çıkamıyorsanız satın alma maliyeti, şarj, pek çok problem var. Peki yakıt maliyetleri uçtu. Mazot pazartesi günü 21,5 seviyesine çıkacak. Benzin 19 lira seviyesine çıkacak. Yakıt maliyetleri düşündürüyor. Peki yakıt maliyetleri düşündürürken biz ne yapıyoruz? Her şeyi özellikle evde üretmeyi seviyoruz bildiğiniz gibi. Evde üretebileceğiniz ürünlerden bir tanesini daha size hatırlatacağım. Bu nedir? Marketlerde şu an kuyruğa giriyorlar ya. İşte bu yağ. Yağ tükettikten sonra zaten yağ da dünya para oldu biliyorsunuz. Şu an iyice fahiş fiyatlarla herkes yağ toplamaya başladı. Atık yağ çıkıyor yağın sonunda. Atık yağ ile beraber birkaç malzeme ekliyorlar. Malzemelerden bir tanesi hani bir alkollü içki yapıyorlar. Kör oluyorlar içenler. Yanlış alkol kullanıldığında metil alkol, yani yağ, metil alkol, bir de bu lavabo aç olarak kullanabildiğiniz malzeme. Bunlar 3 malzeme ile siz yağı damıtarak, kirli yağı damıtarak biyodizel elde edebiliyorsunuz. Evet, biyodizel. Şimdi mazot 21,5 lira olunca atık yağın da kıymeti böylelikle ortaya çıkıyor. Atık yağ toplayıcıları zaten bunu yakıta dönüştürmek için topluyorlar. Bunun da altını çizeyim onun için. Artık yağımız bile değerli, atık yağın da ne kadar değerli olduğunu unutmayın. Evde ürettiğimiz pek çok şey var bu dönemde. Onun için devir tasarruf devri ise yaklaşık olarak 8 litrelik bir atık yağdan metil alkol karışımıyla da beraber damıtıldıktan sonra yine 8 litre civarında bir mazot ortaya çıkıyor. 8 litre mazot da 20 liradan hesaplasanız 160 lira seviyesine geliyor. Kaliteli bir şekilde siz bunu yaparsanız da aracınıza zarar vermeyecek seviyede olabilir ama düzgün yapamazsanız enjektör masrafı, partikül filtresi gibi pek çok masraf da karşınıza çıkabilir ama fiyatlar öyle bir seviyeye doğru gidiyor ki böyle alternatifleri de düşünmek gerekebilir. Brent petrol şu an 114 dolar seviyelerinde dünya pazarında 185 dolara kadar gidebileceği ile ilgili öngörüler var. Yani ülkemizde hem kur yükseliyor hem de Brent petrolün yükselmesiyle beraber kurun artışından çok daha fazla yakıt fiyatlarında artışlar görebileceğimiz bir döneme giriyoruz. Şimdi elektrikli bir araç üzerinden size tanıtım yapıyorum Zoe ile ilgili. Elektrikli araçla ilgili pek çok detayı anlatacağım ama herkese uygun değil. Şimdi eviniz 5. katta açık bir alana park ediyorsunuz. Kendi aracınıza erişebileceğiniz bir yer olmadıktan sonra elektrikli araç sizin için kullanışlı değil. Aynı zamanda herkesin elektrikli araca sahip olduğunu düşünün. Böyle bir geleceği düşünün ki böyle bir gelecek hedefleniyor. Nasıl şarj edecek herkes arabasını? O elektrik altyapıları nasıl oluşacak? Bunlar gelecekle ilgili soru işareti. Günümüzün deneyimlemesiyle ben size mümkün olduğunca Karşılaştığım sorunları da anlatmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi herkese uygun bir ürün değil elektrikli araç. Mevcut araçlarla beraber nasıl az yakarız gibi yine farklı videolar size oluşturacağım ama böyle <laughs> biyodizel gibi alternatifler de olduğunu unutmamanız lazım. Bunları tekrar hatırlamamız gerektiği gibi gözüküyor. Evet, biyodizelle ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Atık yağların değerlenmesiyle beraber biyodizel oluştuğunu unutmayın. Atık yağ, metil alkol ve bu lavabo açıcı olarak kullanılan malzeme size harikalar yaratmış bir sonuç olarak ortaya çıkabiliyor. Evet, bu genelde eski tip araçlarda kullanıldığında pek de sorun olmayacak bir durum. Eski yakıt seçmeyen dizel otomobiller için geçerli. Yeni nesil partikül filtreli araçlar nasıl tepki verir? Bu tamamen soru işareti açıkçası. Bugünkü konumda marketlerdeki yağ kuyruğu, o yağların karşılığında yağ tüketildikten sonra çıkan da yakıt ürünü olan biyodizelle ilgili bir hatırlatmaydı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.